Evet hocam, devam ediyoruz.
İstanbul Üniversitesi'nde uzun süre dekan yardımcılığı ve de bölüm başkanlıkları yaptıktan sonra tamamıyla 25 yılımı İstanbul Üniversitesi'nde doldurarak emekli ayrıldım. Ve gazetecilik mesleğinde de 50 yıllık bir hizmetim var. Evet.
Ne kadar öğrenciniz vardır yaklaşık?
Yani şu anda sayısını bilemiyorum ama herkesle diyalog halindeyim. Herkesin de telefonları var. Herkesle yazışıyorum. Ve onlar benim can damarım diyebilirim. Onları çok seviyorum. Ve düşünce tarzları ne olursa olsun onları hepsini bağrıma basmışımdır. Biraz önce de anlattığım gibi New York'a gittiğim zaman, San Diego'ya gittiğim zaman, Marrakeş'e gittiğim zaman, yani bir Arap ülkelerine gittiğim zaman bir sürü öğrencilerimle görüyorum. Onlardan onur duyuyorum ve çok da başarılılar. Zamanında bir dönem, dekanlığım döneminde o forsu kullanarak hem Anadolu Ajansı hem TRT'ye hem de diğer gazetelerin patronlarıyla bizzat diyalog kurarak onları iş bulma olasılığı yaratarak onları iş sahibi yaptım. Onları gördük. Şu anda genel yayın yönetmeni olan bir sürü öğrencim var. Yani onları başarılı olduğunu gördükçe çok da mutlu oluyorum. Ve böylelikle de onların başarıları beni çok daha çok mutlu ediyor.
Erkan Başkanımı nereden tanıyorsunuz?
Erkan Başkan da benim eski öğrencim. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik Bölümünden mezun.
Öğrenciniz.
Ve o aradan bayağı zaman geçti. Sonra Erkan beni buldu ve biz onlara bol bol sohbet ederek Erkan'la bir dostluğumuz kuruldu. Ve 55.
Teşekkür ederim.
yıl dönümü kutlaması yaptığım zaman ben Doğan grubundan bütün öğrencilerimin resimleri olan 1950 yılında İstanbul Üniversitesi Gazetecilik Yüksekokulu kuruldu. Ve o dönemlerde
Evet hocam, devam edin.
bütün yetişmiş, bütün önemli gazeteciler, o günlerden tutun da kimler yok ki, onların kataloglarını yaptım. Herkesin babamın hayrına katalogları aldım. 66 bin adet bastırdım.
Ne kadar kitabınız var?
Ya 70 küsür.
Değişik.
Evet.
Bugün ne için buradasınız Sayın Hocam?
Bugün valla Gemlik Gazeteciler Cemiyeti'nin onur üyesi olarak beni kabul etmişler. Ben de onur duydum, gururlandım ve sizlerle beraber oldum. Sizleri tanıdım. Çok da mutlu oldum.
Ben de İznik Başkent.com internet haber site sahibi Süleyman Bilirim. İlçemize ve Gemliğimize katkılarından dolayı biz de çok teşekkür ederiz Sayın Hocam. Başarılarının devamını ve Allah'ın sağlık sıhhat versin sizlere.
İnşallah hepimize çok sağ olun.
Görüşmek umuduyla hoşça kalın efendim.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Kahveyi unutmayınız hocam.
Teşekkür ederim.